Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla Amerikan SİHA'ları Gazze semalarında 7/24 esasına dayalı kesintisiz uçuş ve hava kontrolü için. Amerika Birleşik Devletleri bunu neden yapıyor? Trump için Gazze'de ateşkesin ve hatta mümkünse bir adım sonrası barışın çok ama çok büyük bir önemi var. Neden mi? Amerika bölgemizden çekilmek istiyor. Tamamen Latin Amerika ve Asya Pasifik'e yönelmek istiyor. Latin Amerika'nın önemli istasyonlarını işgal etmek istiyor. Ve mümkünse bütün askeri gücünü o bölgeye, Asya Pasifik ve Karayipler'e yığmak istiyor. Ve çok net söyleyeyim, Gazze'de şu anda ateşkes Netenyahu için, nasıl söyleyeyim, Donald Trump için Washington'ın güvenliğinden daha önemli. Çünkü bir an önce buradan gücünü çekip Latin Amerika'ya, Amerika kıtasına gitmek istiyor. Netanyahu'ya güvenmediği için emir verdi. Amerikan ordusunun Akdeniz'deki üslerinden insansız hava araçları, SİHA'lar bir de. Bunlar ateşkesi kontrol ediyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Netenyahu bunu söyledi, ateşkesi bozma. Ben senin için bütün Arap ülkeleriyle savaşamam, İslam dünyasını karşıma alamam dedi. Bakın bu Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık düzeyinde ilk kez böyle bir şey söylendi. İlk kez İsrail'e. Bu da şunu gösteriyor. Bakın ve Trump evangeliktir. Evangelikler biliyorsunuz Siyonistlerin emir eridirler, hizmetkarıdırlar. Evangeliklerden isyan başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasal şey değişiyor arkadaşlar. Değişiyor. Bu inanılmaz bir strateji değişikliğine sebep olacak bölgemizde. Ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı için Gazze ateşkesi sadece bir prestij değil. Evet, herkes biliyor Trump ağzı sulanmış bir şekilde hiçbir anlam ifade etmeyen Nobel Barış Ödülü için çabalıyor ama esas derdi Nobel Barış'ı göstermek görüntüde ama esas derdi bütün askeri gücünü Karayiplere ve Asya Pasifik'e çekmek.
Amerika Birleşik Devletleri daha önce de Gazze semalarında insansız hava araçlarıyla keşif faaliyetleri gerçekleştirmişti. Ancak İsrailli ve Amerikalı askeri yetkililer Amerika'nın Gazze'deki ateşkes anlaşmasının sürdürülmesini sağlamak, İsrail ya da Hamas tarafından ihlal edilmemesini sağlamak amacıyla yürüttüğü kapsamlı bir çabanın parçası bu SİHA'lar. ABD ordusunun günlerdir Gazze üzerinde insansız hava araç kullanmasının sebebi bu. Şimdi bak, New York Times'a baktım, o küreselcilerin gazetesi. New York Times ne diyor? New York Times diyor ki, New York Times, İsrail ordusundan iki yetkili ve ABD Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkili Gazze'deki tüm faaliyetleri izleyen insansız hava araçlarının İsrail'in onayla kullandığını açıkladı. Yalan. Vallahi Trump resen yaptı. Çok iyi biliyorum. Çünkü o insansız silahlı hava araçlarının kontrol odasında birçok ülkeden subay var. Şimdi bu keşif görevlerini Amerika ordusunun ateşkesi ve yardım dağıtımını da izlemek üzere, izlemek amacıyla bu keşifler yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'den bağımsız bir şekilde süreci kendi takip etmek istiyor. Bakın Trump daha doğrusu. Ve Trump adına oradaki Amerikan subayları, Amerikan ordusu. Amerikan ordusu dediğim gibi 7 Ekim 2023'te de Hamas tarafından rehin alınan İsraillerin yerini tespit etmek için Gazze üzerinde insansız hava araçları kullanmıştı. Dolayısıyla Gazze'de bir tecrübeye sahipler. Özellikle Amerikan Başkanı Donald Trump yönetimindeki yetkililer Washington'da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun anlaşmadan geri adım atabileceğine dair endişeleri duyduktan sonra hemen bu kararı aldı, uyguladı. Şimdi Washington Post'ta Amerikalı bir diplomat ve savunma yetkilisi diyor ki işte bunun yanında bazı İsrailli yetkililer diyor ki iki ülke arasındaki yakın askeri bağlar göz önüne alındığında ABD'nin Gazze'deki bu keşif misyonlarına şaşırdıklarını ifade ediyorlar küreselci Siyonistler. Amerika'nın İsrail Büyükelçisi olarak görev yapmış olan Daniel Safiro Post'a şunu söylüyor. Bu İsrail'in aktif bir tehdit olarak gördüğü bir cephede ABD'nin çok gelişmiş bir gözetleme biçimidir. İsrail ile ABD arasında tam bir şeffaflık ve güven olsaydı bu tür bir gözetlemeye gerek kalmazdı. Ancak ABD'nin her türlü yanlış anlaşılma ihtimalini ortadan kaldırmak istediği açık. Yumuşatıyor o topu göğsünde. İşte sakın o küreselcilere mesela alınmayın, Siyonistlere bir mesaj alınmayın. İşte bu böyle.
Evet arkadaşlar, Trump gerçekten Netenyahu sağlı sollu çembere aldı. Tekrar söylüyorum, Filistinlilerin kara kaşı kara gözü için değil. Gazze'de insan soykırımına engel olmak için yapmıyor Trump bunu. Trump Latin Amerika'yı işgal, Asya Pasifik'te de Çin'e karşı bir silahlı kuvvetler duvarı örmek istediği için Gazze'de ateşkes sağlansın ve ikinci adım barış sağlansın, pılımı pırtımı toplayıp buradan gideyim diyor. Trump'ın tek derdi bu. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen sizden ricam, son bir kez daha rica ediyorum. Videomu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın efendim.